Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Car Overtaking Race oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu arada bu oyunu da Hittite Games yapmış arkadaşlar. Yani Berk abimiz yaptı yine, onu söyleyeyim. Hemen şu parkur haritası diyeyim. Başlayalım. Bu oyunu videodan önce kontrol etmiştim. Güzel oyun. Yani bir oynadım o videodan önce yani 30 saniye mi ne oynamıştım. O kadar yani. Fren var. Buna var. Çözdüm oyunu. Olmadı. Bu olmadı ama neyse. Sesi birazcık kısayım. Lan tam geçiyordum ya. Neyse. İyi skor elde ediyoruz. İyi.
Yapabildiğim kadar gitmem gerekiyor galiba. Benim anladığım o. Lan. Neyse, 32 yüksek skor 32 olmuş benim skorum. Birazcık daha oynayalım. Bakalım 50 yapabileceğiz mi? 50 yaparsam kapatacağım videoyu arkadaşlar. Yapmazsam da kapatacağım ama uzun sürmeyecek bu videolar zaten uzun. Telefondan bu oyunlar uzun sürmüyor arkadaşlar. Ben uzun şey etmiyorum. Uzun çekmiyorum videoları. Şöyle yavaştan yavaştan 50 yaparız aslında. He, hızlanınca öne geçince 50 oluyor. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar, bir sonraki bölümle bu bölümü ben bir 5 video oynarım. Sonra diğer bölümlere geçerim. Göstereyim o diğer bölümleri de. 5 bu bölüm, 5 diğer bölüm. Şu Supercar yani yarış arabasıyla oynarım. Arazi aracı ve sport car diye oynadığı, yani kolay, orta, zor diye bölümleri var. Onları da o da 5 bölüm kolay ne oynarım. 5 bölüm zor. 5 bölümde ortasını oynarım öyle işte. Arkadaşlar, öyle oynayabilirim. Belki daha uzun seri de yapabilirim, bilmiyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ben Yusuf Can. Hepinize bay bay.